Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, lütfen dikkatle dinleyin ve kazanç sistemlerini anlamanız için daha önemli. Bir de bunun dışında söyleyeceğim arkadaşlar önemli bir şey var. Eğer videonun tamamını izlemiyorsanız, beğeni atmıyorsanız kanaldan çıkabilirsiniz. Başka kanala gidebilirsiniz. Çünkü gerçekten büyük emek harcıyoruz. Büyük kazandırıyoruz ama yine de beğeniler az. Şimdi birkaç bir şey söyleyeceğim. Topluluk bölümünde biliyorsunuz ki paylaşım yaptım. Ee, yine bir buçuk üst tahmini ekranda zaten görüyorsunuz. Ekranda da gösteriyorum. Ee, bilmeyenler için. Yukarıda zaten yeşil iki tane e, onay işareti var. Risksiz yazan arkadaşlar. Risksizlerde zaten biliyorsunuz ki en fazla kazanan tahminlerden. Ee, oran artık şuraya tıklıyoruz. Burada ne yazıyor arkadaşlar? Şu an canlı diyor. Risksiz aynı şekilde beğeni sayısına göre canlı devam edecektir. Şimdi arkadaşlar e, beğeni nasıl olursa mesela baktık beğeni yüksek, ona göre ikinciyi paylaşacağım. Baktım beğeni yüksek, üçüncüyü paylaşacağım. Son işte on beş gün yılbaşına kadar paylaştığım rekor kazançlar gibi buradan aynı şekilde paylaşıma devam ederim. Hiç sorun değil. Bunun dışında arkadaşlar e, altında ne yazıyor? sıfır beş yüz tahminidir diyor. Oran arttıkça oynanıyor maç bitimine kadar. Yani oran arttıkça bütçenize göre oynuyorsunuz ki her oranı kazanmanız açısından. Şimdi arkadaşlar ilk başta alınan oranlardan ne alınmış? İşte bir kırk üç kırk birden alınmış. Sonra bir elli üçten alınmış. İki tane. Sadece bu iki tane e, kazancın devamında zaten arkadaşlar. Toplamda e, altmış iki bin lira kazanç sağlandı. Görüyorsunuz oranlar arttıkça alıyoruz. bir buçuk üst bir altmış iki olmuş. Sonra iki yirmi iki olmuş. iki elli altı, üç altmış iki. Ortalama işte dört altmış dokuz. Ee, en sonda altı seksen ikiden gelmiş arkadaşlar. Sonlara doğru attığı için. Bunda yanlışlıkla aynısını paylaşmışım. Onu da yeni gördüm. Ee, diğer e, kanala atacaktım. Buraya atmışım. Aynı tahminler arkadaşlar. Yani e, burada baktığınızda risksiz yazanlar arkadaşlar en fazla kazanç sağlayan zaten onlar. Onda da zaten burada yukarıda yazıyor zaten gördüğünüz gibi ekranda. Şimdi bunun dışında söyleyeceğim şey arkadaşlar, açıklama kısmını okuyun. Orada bilgilendirme, genel bilgilendirme var. Son kazanç sistemlerinde kazanmış videoları da oraya atıyorum. Ekranda zaten videoya girerken, kanala girerken de son kazanmışları ekliyorum kazanmış olarak. Şimdi bu kazancın dışında YouTube videomuzda zaten video Kazanç videosunda da zaten dünün videosunda da kazançlar oldu. Onları da video olarak paylaşacağım. Onlara da lütfen beğeni atıp arkadaşlar beğeni atalım. E, abone olmayı unutmayalım. Sadece biliyorsunuz ki teşekkürler yorumunu kabul ediyoruz, ediyorum. Emeğin için teşekkürler veya teşekkürler yazmanız yeterli. Onun dışında kazandım, çok kazandım, bu kadar bastım, böyle şeyler yazmanıza gerek yok. Bunun dışında arkadaşlar burası bir kazanç sistemi kanalı. Ben de bir veri bilimciyim. Hiçbir şekilde tahminden, hiçbir şekilde maç yorumundan anlamam. Maçların isimlerini dahi bilmem arkadaşlar. Bu nedenle de ben bu işin farklı boyutundayım ve on üç yıllık genel olarak çalışılmış kazanç sistemleri bunlar. Ve en son çılgın X biri yaptığımda da şu an beş yıl, o yani eski sistemden beş yıl, bu önümüzdeki geçtiğimiz, geçtiğimiz senede üç yıl olarak toplam sekiz yıl bu işe adapte oldum. Ve toplamda arkadaşlar genel olarak tabii ki denemelerle birlikte toplam üç yıl, o beş yılda zaten diğer kazanç sistemlerinde çalıştığım için bu sisteme sadece, yani çılgın X bir üyeliğini sadece üç yılda kurdum arkadaşlar. Çılgın X bir üyeliği seviye bir ile seviye üç arası var. Herkesin kazanacağı, herkesin de rahat bir şekilde katılabileceği gruplar ayarladık. E, tamamen kazanç sistemleri değişti. Yine e, hafta içi şimdi bir arkadaşımız yazmış, demiş işte hocam işte iki bin beş yüz T L'lik üyelikte e, neden ilk yarı M S yok? İşte bak dinlemiyorlar. Ondan sonra da böyle şeyler yazıyorlar. Bunu da e, tekrardan e, birazdan belirteceğim. E, ilk yarı M S seviye bir ile seviye üçe kadar ilk yarı M S atılıyor. Örneğin birden sıfır, bir de ikiden bir, iki tane tahminimiz yine geldi. E, hem seviye birde attık hem seviye üçte de attık. Yalnız tek şey seviye birde biliyorsunuz ki fazla kupon geliyor. Seviye ikide de aynı şekilde biliyorsunuz ki kombinasyon sayısı beş. Onun dışında da diğer e, seviye üçte de, yani düşük bütçeli sistemde de onda da arkadaşlar bir kupon atılıyor. Tabii hafta sonu olduğu için bir tane daha attım öyle. İkisi de geldi. E, ilk bir tane ikiden bir tahmini geldi yirmi üç elli ile. Diğeri de işte e, sizlere de paylaşmıştım. E, onun dışında o da burada vardı. E, yani toplamda e, yani yirmi beş otuz bin lira gibi seviye birde de kazanç oldu. Burada ekranda da var arkadaşlar. Alttaki olan on üç kırk beş olan e, seviye üçteki üyelere gönderdiğim. Üstteki de arkadaşlar seviye birdeki. E, işte aynı oranlar işte on üç kırk beş, on üç elli o oranlar bunlar. Şimdi arkadaşlar genel olarak kazanç sistemleriyle alakalı size bilgilendirme yapacağım. Bugünün de tahminini sizlere söyleyeceğim. Bugün fazla tek maç sayısı yok ama yine güzel bir tahmin sizlere çıkardım. Arkadaşlar emeğe karşılığı beğeni atalım. Topluluk bölümünde takip edin. Orada, orada da işte elli beğeniyi geçerse oraya da canlıdan devam edeceğim arkadaşlar.
Risk ne kadar varsa ona göre de zaten yazıyorum. İsteyen oynar, istemeyen oynamaz. E, ama riski almadan da hiçbir şey hayatınızda başaramazsınız. Bunu da asla unutmayın. Şimdi biliyorsunuz ki kazanç sistemlerine son ayın Ocak bir itibariyle çok büyük kazançlar sağladık. Çılgın oranda da aynı. Çünkü bütün sistemler değişti arkadaşlar. Her gün artık kazanç sağlayan bir sistemimiz var. Hem canlıdan hem de kombinasyon olarak. E, şu anda sekiz yüz küsür oranla da kupon tutturduk biliyorsunuz ki. E, seviye birde de seviye ikide de. Şimdi zaten amaç da zaten bu arkadaşlar. Her günü değerlendirmek, her günde daha çok kazanç sağlamak, sağlatmak amaç. Kazanç sistemlerinde de her zaman kazanabilirsiniz arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, önemli olan yüksek ve büyük kazanç. Geri kalanı önemli değil arkadaşlar. Arkadaşlar beğeni atmayı, abone olmayı, biraz evvel bahsettiğim gibi paylaşım için teşekkürler ve teşekkürler yorumunu unutmayın. Açıklama kısmını okuyabilirsiniz. Orada geçmiş videolarda da var arkadaşlar. Dünün kazancını da yine video olarak atıyorum. Onu da beğenmeyi unutmayın. Topluluk bölümüne takip edin. Orada da canlı biliyorsunuz ki paylaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar üyelik olarak biliyorsunuz ki Çılgın Oran e, X bir sistemi başladı. Çılgın Oran X bir kazanç sistemi, bakın diğer sistemlerle bu sistemin alakası yok. Yani çılgın oranda da alakası yok ve diğer yani olasılık kombinasyonunda da alakası yok. Zaten diğer bütün sistemleri kaldırdım. Şu anda olasılık kombinasyonu, çılgın oran var. Bir de çılgın, çılgın X bir var arkadaşlar. Onun dışındaki bütün üyelikleri kaldırdım. Çünkü seviye atladı. Yıl geçtiği zaman biliyorsunuz ki bizim sistemde seviye atlıyor. Şimdi e, şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. İddiada e, her şey değişti. Aklınıza gelebilecek her şey değişti. Mesela örneğin e, bir maç vardı bugün. E, sekiz oran veriyordu e, gol olmazına. Yani sıradaki gol olmazına sekiz orandan aldık. E, bu kadar da erken nasıl alabildik? on ikinci dakika mıydı? Neydi arkadaşlar? E, maça öylesine girdim. Normalde ben maç izlemiyorum. Maça girdim. Sizlere de paylaşıyorum bunu. Siz de dikkat edin ki görün. Şimdi bir tane futbolcu e, kaleciye doğru, yani tanınmış takımlardan kaleciye doğru bir top attı. Yani kaleye doğru. Kaleye doğru attığında topu ne oldu biliyor musunuz? E, kaleci kurtardı ve elinden sekti top. Nereden baksanız yani oradaki oyunculardan birisi oraya doğru koşsa yüzde yüz o çıkan topu, yani kurtardığı topu oraya gidene kadar, topu kurtarana kadar, tekrar alana kadar seken topu e, vurup gol olma ihtimali yüzde yüz arkadaşlar. İmkansız yani. Çünkü fazla oyuncu da yok. Sadece bir tane vardı. Daha sonra bir tane daha geldi yanlarına. Yani üç tane oyuncuları var. Böyle bir şey yapıyorlar. Ben dedim ki bu maçta gol olmayacak. Bu maç zaten belli.
Onu da o şekilde verdim ki belirttim. Dedim ki riskli böyle bir durum var. Grupta da yazdım herkese ve sekiz orandan maç o şekilde bitti arkadaşlar. Siz de buna dikkat edin. Eğer e, bilerek topu üstüne vuruyorsa, işte attığı gibi biraz evvel yaptığı gibi şeyler oluyorsa, yani arkadaşlar böyle şeyler de artık dönmeye başladı. Bunlara çok dikkat edin. Ee, o yüzden de kazanç sistemlerine her zaman arkadaşlar kazanın. Çünkü benim yaptığım hesap sistemi e, takım bazında da aynı şekilde oyuncu bazında da hız bazında da bütün hepsinin analizleriyle oluşan, hesap analizleriyle oluşan e, seviye e, arkadaşlar tek tek seviye bir, seviye iki, seviye üç değerlendirebilirsiniz. Çılgın Oran'a X bir üyeliğinde. E, kazanç sistemleri dediğim gibi çok farklı. Bu sistem diğer sistemlere son üç yıllık yaptığımız, kazandığımız milyonlar kazanç oldu. Geçmişte bakabilirsiniz her kazanmış videonun bir öncekinden. Ben e, bu sistemi e, ve çılgın oranda büyük hedefimiz var bu yıl. Bu yıl bitmeden o hedefi de vuracağız. Şu anda dokuz milyon yüz bin lirayla çılgın oranda zaten hedefi vurduk. Ama e, ondan da tabii ki biliyorsunuz ki hedefimiz çok çok büyük. Ama şimdi her şeyi bir e, limit getirmişler. beş yüz T L işte tek tek oynatıyor. beş yüz T L olmazsa oynatmıyor bazı kuponları vesaire. Yani de-, değişik değişik şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Ama her zaman biliyorsunuz ki ben bir çözüm buluyorum ve yine de hepsine çözüm buluyorum. E, çılgın oranda da biliyorsunuz ki yirmi T L ile yüz T L arası, e, bahis yapıyorsunuz. E, sınırsız oldu artık kupon sayısı. Yani bol bol oynuyorsunuz. Ne kadar fazla kupon tutarsa o kadar da çok kazanç sağlıyorsunuz. Çünkü oranlar yüksek biliyorsunuz ki skorlar, ilk yarı M S'ler vesaire. Şimdi arkadaşlar e, çılgın oran X bir üyeliği var. Biliyorsunuz ki seviye bir. Seviye birin, e, ücreti haftalık yirmi bin T L. Arkadaşlar seviye bir çılgın X bir üyeliği yirmi bin T L. Peki ne veriliyor? Arkadaşlar haftalık yine kampanya olarak yaptım bunu. yirmi bin T L haftalık ödemesi, on bin T L ödüyorsunuz. on bin T L'nin de ilk gün kazançtan da on bin T L ödüyorsunuz. İçeriğinde de on tane kombine kupon var arkadaşlar. Normal kombine ve yüksek oranlı olmak üzere on tane kombinasyon var. Onların dışında ilk yarı M S tahminleri çıktığı kadar da atıyoruz arkadaşlar. Topluluk bölümüne sizlere de atıp kazandırdığımız, videoda kazandırdığımız gibi aynı şekilde gönderiyoruz. Onun dışında da basketbol var arkadaşlar. Canlı bahis var. Yani hem basketbolun canlı bahisi hem de futbolun canlı bahisi hepsi seviye birde var. Uy-, uygun, çok da uygun fiyatı yaptım bu sene. E, bu şekilde arkadaşlar yirmi bin T L'den yararlanabilirsiniz. Dersiniz ki hocam ben yirmi bin işte o ilk güne boş verin, haftalık girmek istiyorum. Girebilirsiniz. Aynı şekilde arkadaşlar yirmi bin T L'den yararlanabilirsiniz. on bin T L'yi de ilk günden ödeyebilirsiniz. Yani ilk gün ödemeyi yaptınız on bin T L, ilk günden de kazancından on bin T L şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. Yardımcı oluyoruz o şekilde. Şimdi arkadaşlar onun bir de seviye ikisi var. Seviye ikisi zaten sizlere de yılbaşına kadar paylaştım. İşte video olarak Ee, Ocak bir itibariyle paylaştığım çok güzel kazançlar sağlandı. Şu anda yine altı yüz bin liraya geçti genel kazanç. Şimdi seviye iki çılgın X bir nedir arkadaşlar? Seviye çılgın X bire de şöyle güzellik yaptık. Seviye çılgın X bir biliyorsunuz ki arkadaşlar son zamanlarda kampanya yaptım. Aylık olan, üç aylık alan bile oldu. Şimdi bütçesine göre seviyeleri ayarladım. Şimdi seviye iki de arkadaşlar çılgın X birin seviye ikisi. Şimdi seviye ikide arkadaşlar on bin T L haftalık fiyatı var. Honda'da beş bin ödeme yapıyorsunuz. İlk kazançtan da, yani ilk günün kazancından da beş bin T L ödeyip devam edebiliyorsunuz. Ee, kazanç oluyor ki ödüyorsunuz. Bazı arkadaşlar şey diyor işte kazanç oluyor mu, nasıl ödeyeceğiz? Arkadaşlar kazanç oluyor. Öyle bir şey yok. Kazanç olmasa ödemeyin zaten. Öyle bir şey yok. Her gün kazanç sağlıyor zaten, görüyorsunuz. Videolara bakın, her şey zaten kanıtlı. Bu şekilde arkadaşlar seviye ikide çılgın X birin seviye ikisi de on bin T L'den haftalık yararlanabilirsiniz. Bütçeniz azsa beş bin T L ödeyip beş bin T L'de ilk günün kazancından ödeme yapabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar herkese uygun yine seviye üç yaptım. Çılgın X birin seviye üçü. Seviye üçte de arkadaşlar ne var? Seviye üç arkadaşlar haftalık yaptım. Onu da haftalıkta haftalık iki bin beş yüz T L. iki bin beş yüz T L'den haftalık yararlanabilirsiniz. Peki bunun içinde ne var? Arkadaşlar bir adet e, kupon gönderiliyor. Normal kupon. Bir adet ilk yarı M S veya iki adet ilk yarı M S çıktığı kadar. Mesela örneğin bir kombine kuponumuz e, şu anda e, son seviye üçü açtım zaten üç gün oldu biliyorsunuz ki. Seviye üçteki mesela son, son paylaştığımız son üçte üç kombinasyon da tuttu. İlk yarı M S'ler de tuttu. E, tabii diğerlerinde de tuttu ama e, genel olarak hepsine e, genelde mesela seviye bir ile seviye ikiye dört tane kupon attım. üç tanesi geldi. E, onların içinden bir tanesini de seviye üçe attım. Seviye üçte attığım da geldi. Diğerlerinden de ikişer tane geldi. Yani güzel oldu. Bu şekilde arkadaşlar kombinasyon veriliyor. Bir tane kombinasyon, bir de ilk yarı M S veriyor. Yani kupon ayrı, ilk yarı M S kuponu ayrı veriliyor arkadaşlar. Onun dışında da üç adet canlı bahis veriyor. Canlı bahiste de istediğiniz kadar zaten risksiz olarak veriliyor. üç adet e, yapıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda e, genel üçte üç yaptı. Yani üç, altı, dokuz. dokuz bahiste kazandı. Bugün de şu an iki tanesi gönderdi. İkisi de kazandı. Bir tanesini zaten topluluğa atmıştık. Oradaki de kazandı. Şimdi bir tane daha e, hakkı var. Seviye bir, seviye üç alanın. E, ona da bir tane daha göndereceğiz. Canlı bahiste de. E, şimdi e, seviye üç arkadaşlar herkesin bütçesine uygun fiyat iki bin beş yüz T L'den yaptım. Haftalık. İstediğiniz gibi ister iki yüz elli T L'den başlayın, ister bin liradan başlayın. Tamamen bu sizin bilebileceğiniz iş arkadaşlar. Her gün kazanabileceğiniz, devamlı kazanabileceğiniz haftalık iki bin beş yüz T L'den yararlanabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar çılgın oran. Çılgın oranı şöyle bir şey yaptım.
Ee, çılgın oranda e, biliyorsunuz ki çılgın oranda çok büyük kazançlar sağlıyoruz. Çılgın oranda şöyle bir şey yaptım. Ee, çılgın oran, hadi e, geçen mesela sizlere de bahsettim, dinleyen e, zaten e, kişiler biliyor. Çılgın oran biliyorsunuz ki yirmi T L ile yüz T L arası oynanıyor. Büyük, e, büyük kazançlar oldu yine. Dün de yine güzel kazançlar sağlandı. Şimdi çılgın oran arkadaşlar biliyorsunuz ki haftalık kırk bin T L. Şimdi e, kırk bin T L yalnız şöyle bir şey yaptım. Ben aylık olarak e, haftalık biliyorsunuz kırk bin T L ben aylık olarak açıyorum. E, üye olana artık. İşte büyük kazanç sağlandığı zaman, büyük kazanç sağlandığı zaman da yüzde yirmi beşi arkadaşlar ödeniyor. Yani ödüyorsunuz. Bu şekilde. Yani haftalık alıp mesela öyle çok oluyordu. İşte haftalık üyelik alıyor. İşte o hafta e, kazanç sağlamıyor. Bir daha üyelik alıyor. İşte o hafta e, işte kazanıyor. Ne oluyor? Bu sefer bir dahaki haftaya veya aylık olarak alıyor. Şimdi bu bir hafta eğer kazanç olmazsa biliyorsunuz ki çılgın oran sabır işi. Şu anda mesela çılgın oran değişti. E, geçmiş e, zamana göre şu an altı yedi kat daha çok kazanç sağlıyor. Şu anda boş geçtiğimiz haftada olmadı zaten. Şu anda çılgın oranın değiştirdiğimizden bu yana. E, üçüncü haftaya gireceğiz. E, gayet de her hafta kazanç, güzel kazançlar sağlıyor. Tamam. Hani bir arkadaşımız yazmış, e, yorumu şey yapmadım. E, kaldırdım daha sonra. E, şey yazmış. Hani e, işte hocam bu kadar işte altı yüz bin dört yüz bin kazanç oluyor. Milyonu göremedik daha. Arkadaşlar işte biraz sabredeceksiniz. Yani bunda işte üç milyon, beş milyon, on milyon kazanç istiyorsanız çılgın oranda, yani çılgın oranı genelde işte devamlı çalışan kişiler, böyle zamanı olmayan kişiler alıyor çılgın oranı. Çünkü çılgın oranı bütün kuponları biz hazırlıyoruz. Gece on iki ile altı arası gönderiyoruz. Gönderdiğimizde ne oluyor arkadaşlar? Şöyle oluyor. Çılgın oranının ortalama e, gönderdiklerimizi yirmi T L veya yüz T L'den veya elli T L'den herkes bütçesine göre oynuyor. Geceden kapatıyor. Ondan sonra ertesi gün tekrardan geceden bakıyor. Yani ne kadar tutmuş, ne olmuş bakıyor. Ona göre ödemesini, şeyini çekiyor. Tekrardan gelenleri oynuyor, kapatıyor, işine gücüne bakıyor. Bu şekilde e, zaten sınırsız kupon kuponumuz var. E, dün mesela yirmi dokuz kupon çıktı. yirmi dokuz kupondan yine dört tanesi kazandı. Yine iki yüz kırk bin lira kazanç var. E, yani gayet e, iyi. E, en azından e, boş gün e, geçmiyor. Hafta sonunda çok iyi geçirdik. Şu anda bir milyonu geçti kazanç. E, biliyorsunuz ki dün de zaten sekiz yüz küsür yine kazanç olmuştu. Yani çılgın oranın böyle bir güzelliği var arkadaşlar. Haftalık üyelik olana da aylık olarak veriyorum. yüzde yirmi beşi kazandığında yüzde yirmi beşini arkadaşlar kazandığında ödemesini yapıyorsunuz. Ee, şimdi şöyle de bir şey var. Aylık alırsanız üyeliklerde, e, üç haftalık fiyatına, e, da aylık kampanyalı veriyorum biliyorsunuz ki. Yani üç haftalık fiyatına, e, Aynı fiyattan yararlanabiliyorsunuz. Bu şekilde de değerlendirme yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksınız. Hazırsanız ödemenizi yapıyorsunuz. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. Zaten tahmininiz gönderiliyor. Ondan sonraki tahminler zaten gece herkese aynı anda gönderim yapılıyor arkadaşlar. Ee, üyelik dışında lütfen arkadaşlar rahatsız etmeyin. Çılgın X biri zaten topluluk bölümünden bakabilirsiniz. Videolardan bakabilirsiniz. Yani son, son on beş günde her gün e, kazanç sağladık. Artık e, herkes diyordu işte ne zaman patlayacak, böyle şeyler yazanlar da vardı. Hiçbir gün patlamadı. Hatta şu anda YouTube kanalında altmış bin üyesi, yani abonesi olan, e, abone demeyeyim de üye, yani gruptaki üyesi var. Ee, öyle bir kişi şu anda üye oldu. Ee, deneyeyim dedi. Benim de dedi grubum var. Burada burada veriyorum hocam dedi. Hiç dedim sorun değil. O da sezon bitene kadar alacağım dedi. Şu anda üç aylık aldı. Denedi iki hafta. üç aylık e, çılgın X biri aldı. Şu anda seviye biri aldı. Çok grup, çünkü grupta onun çok fazla kişisi var. E, o da orada değerlendiriyor. O da tabii çok farklı şekilde değerlendiriyor. Yani arkadaşlar her seferinde söylüyorum, önemli olan düzenli kazanç. Abartmadan kapatıyorsunuz. Yani oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz, abartmıyorsunuz. Bir daha oynamıyorsunuz. Hani ben yirmi T L oynayayım, işte zaman geçireyim veya keyfime bakayım. Arkadaşlar bu işte yani kazanmak istiyorsanız keyfi bilmem neyi düşünmeyin. Hatta izlemeyin bile. Bu oynayın, kapatın, işinize gücünüze bakın. Kazanmak istiyorsanız düzenli. Yoksa yirmi T L'ye sonra o yirmi T L tuttu. Bakıyorsunuz ki onu basıyorsunuz. Baktınız o gelmedi, yine oynuyorsunuz. Yani devamlı devamlı eksiye doğru gidiyorsunuz. Bu kazanç sistemlerinde her zaman söylüyorum arkadaşlar. Oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Hiçbir şekilde başka bahis yapmıyorsunuz. Zaten artık canlıyı da dahil ettik. Hiçbir şekilde başka bahis yapmıyorsunuz. İşinize gücünüze bakıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün için tek bir tane e, tahminimiz var. Onlardan da güzel seçimler sizlere çıkardım. Bugün arkadaşlar saat yirmi üç on beşte e, Moreirense karşılaşması var. Casa Pia ile oynuyor yirmi üç on beşte. Şimdi ilk tercih olarak iki buçuk alt tercihi diyorum arkadaşlar bu maça. Ee, onun dışında sürpriz tercihler de var. İkinci tercih olarak diyorum arkadaşlar maç sonucu bir diyorum. Bunlar işte ideal tarzı iki tane tercih. Onun dışında sürpriz tercih olarak da arkadaşlar handikap sıfır, yani ev sahibi bir golle kazanır seçimi var. Handikap sıfır. Onun da üç on dokuz oranı var.
Diğer arkadaşlar sürpriz olarak da skor e, sizlere öneriyorum. Skor olarak da Moreirense arkadaşlar bir sıfır kazanır. dört seksen bir oranı var. Bu şekilde e, tahminleri de sizlere söyleyeyim arkadaşlar. dört tane tercih söyledim. İşte bütçenize göre, tercihe göre, riske göre kendiniz değerlendirme yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, abone olup beğeni atmayı unutmayın. Her zaman e, sizlere zaten e, söylüyorum. Önemli olan yüksek ve büyük kazançtır. Gerisi önemli değildir. E, her zaman zaten hani her gün oynuyorsunuz. Ay başına kadar ne kadar fazla kaybettiğinizi hiç anlamıyorsunuz bile. O yüzden kazanç sistemlerine üye olacaksınız. Düzenli size gönderilenleri oynayacaksınız. Onun dışında hiçbir şekilde de bahis yapmayacaksınız. Düzgün kazanç sağlayacaksınız. Değerli arkadaşlar, lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Sadece teşekkürler yazarsanız veya paylaşım için teşekkürler veya emeğiniz için teşekkürler. Neyse yaparsanız devam arkadaşlar, paylaşımlar, güzel paylaşımlar devam eder. Topluluk bölümüne canlı bahis atıyoruz. Orayı takip edin. Beğeni sayısı yüksek olursa ikincisini, üçüncüsünü, dördüncüsünü yine devam ederiz arkadaşlar. Bunu da tekrardan sizlere söylüyorum. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksınız yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin arkadaşlar. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Hazırsınız. O an ödemeniz hazır. Ödemenizi yapıyorsunuz. Karar verdiniz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. Tahmininiz gönderiliyor. Zaten soracağınız bir şey yok. Artık binlerce videomuz oldu. Hepsi kanıt videosu. Hepsini tek tek bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz gerçekliğini. Zaten takip ediyorsunuz. Yani o yüzden soracağınız zaten bir şey yok. Size kayıt kuponları gönderiliyor zaten. Oynuyorsunuz. Hazır kupon. Başka bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, lütfen e, tekrardan söylüyorum, abone olup beğeni atmayı unutmayın ki e, sistemi devam ettirelim sizler için de. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.